Burada tuzağa düşmemek çok önemli. Anladım, ne demek istediğini anlıyorum. Altcoin'lerin bugün yüzde yedi, yüzde altı düştüğünü biliyorum ama gerçekten makro resme bakarsanız bence Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesini, döngünün son tüm zamanların en yüksek seviyesini oluşturduktan sonra bu muhtemelen Ekim ayında gerçekleşecek. Neden bu son yukarı yönlü ralliyi görebileceğimizi düşündüğümü size söyleyeceğim. Bu büyük ölçüde S and P, altın ve Bitcoin korelasyonlarından kaynaklanıyor. Bakması çok ilginç ama bence Bitcoin bu döngü için nihai tüm zamanların en yüksek seviyesini Ekim ayında oluşturacak. Sonra Ethereum yükselmeye başlar ve Ethereum yeterince kazanç sağladıktan sonra Ethereum'a para ve sermaye yatırmış olan kişiler kar alıp diğer altcoin'lere yönelme olasılığı daha yüksek olanlardır ve işte o zaman altcoin sezonunu görürüz. Bu sefer altcoin sezonunun farklı olacağını konuştuğumuzu biliyorum ve hala bu düşünceye katılıyorum. Bu düşüş sırasında en sevdiğim altcoin'lerden bazılarını satın alma fırsatını değerlendiriyorum. Çünkü gelecek ay ve Kasım ayında ünlü altcoin sezonunun tekrar edeceğini biliyorum. Ve kabul ediyorum. Bu belki iki bin yirmi bir iki bin yirmi döngüsü veya iki bin on yedi döngüsü türünde bir altcoin sezonu olmayabilir ama yine de Dogecoin'lerinizin yukarı yönlü hareket ettiği, Chainlink'lerinizin yukarı yönlü hareket ettiği bir şey olacak. Bu gerçekleşecek ve bu konular hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Ayrıca yeni bir pozisyon açmak istiyorum. Bu kanal için denediğim yepyeni bir borsa. Açıkçası Pionex iki bin on dokuzdan beri var. Harika bir borsa. Ticaret botlarını doğrudan borsaya entegre etmeleriyle çok ünlüler. Bunu öncülük ettiler. Belki de bu yüzden adı Pionex. Ama ticaret botu kurulumunu gerçekten beğeniyorum ve bu ticaret botları hakkında biraz konuşmak istiyorum ve size yepyeni bir pozisyon göstermek istiyorum. Açıyorum. Bu hesapta yirmi bin var. Burada sadece iki test pozisyonu açtım ama Ethereum üzerinde bir grid bot açmak istiyorum ve bunun arkasındaki nedeni de açıklayacağım. Ama eğer şimdiden hazırlık yapmak isterseniz o bölüme gelmeden önce aşağıdaki açıklamada ikinci bağlantıya gidip Pionex bağlantısına tıklayabilirsiniz ve eğer yatırırsanız, yani eğer yüz Amerikan doları yatırırsanız kendi kişisel paranızı riske atmadan bir grid pozisyonu açabileceğiniz yüz Amerikan doları vadeli işlemler grid bonusu alacaksınız. İnanılmaz kampanya. Ve eğer on bin dolar yatırırsanız bin dolarlık bir kupon alacaksınız ve yatırdığınız miktar önümüzdeki yetmiş iki saat içinde hesaplanacak. Yani bugün beş bin dolar yatırırsanız yarın diyelim ki dört bin dolar yatırırsınız ve ertesi gün bin dolar yatırırsanız bu on bin dolara ulaşmalı eğer matematiğim doğruysa. Ve her cuma kontrol edeceksiniz. Yani eğer o yatırımı yaptıysanız bu hafta cuma günü o bin dolarlık vadeli işlem ızgara bonus kuponunu alabileceksiniz. Yani inanılmaz bir kampanya. Yararlanmak istiyorsanız Pionex bağlantısını kullanabilirsiniz. Aşağıdaki açıklamada yer alıyor. İkinci bağlantı ile ticarete başlayın. Açıkçası V I X'te hala tüm pozisyonlarım var ve bu pozisyonları yarınki videoda ele alacağız. V I X'te de büyük bir bonus alabilirsiniz. Şimdi iki ayrı pozisyon almak istiyorum. Bir, grid botlarım olsun istiyorum ve iki, V I X'te normal türev uzun pozisyonlarım olsun istiyorum. Yani her ikisini de aynı anda kullanıyorum ve bence uh bu iyi. Bence borsalar arasında da dağıtım yapmak iyi. Risk yönetimi için oldukça iyi bir strateji. Tamam, Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de ne var? Bitcoin şu anda yüz on beş bin yüz otuz dörtte duruyor. Çok fazla hareket etmiyor. Bugün dalgalı bir mum var. Bence herkes şimdi F O M C'yi bekliyor. bir saat, yirmi bir gün, yirmi iki saat sonra gerçekleşecek. yüzde doksan altı nokta dört ihtimalle yirmi beş baz puanlık bir kesinti olacak. Ne olacağını düşündüğümü konuştum. Bence çok dalgalı olacak ve bu yüzden grid botlarımı bu dalgalanmayı yakalamak, bir devamdan önce olası bir konsolidasyonu yakalamak için kullanmak istiyorum. Genel olarak sizin için basit tutacağım. Sadece on yedi bin beş yüzün kırılmasını istiyorum. Eğer bu kırılabilirse bana göre bu yepyeni tüm zamanların en yüksek seviyelerini önerecek ve Bitcoin için açtığım yeni grid bot üzerindeki uzun pozisyonlarımız çok küçük. Fiyat devam ettikçe buna ekleyeceğim ama bu pozisyona çok daha fazla ekleyeceğim. Bu sadece yaptığım bir test pozisyonu. Bu yüzden buna beş yüz dolar ekleyeceğim. Bitcoin'in trend onayını görebilirse kademeli olarak eklemeye devam edeceğim. Ethereum botu hakkında daha heyecanlıyım. Umarım ona da kademeli olarak ekleyeceğim. Bu ilginç olacak. Bitcoin eğer on yedi buçuk üzerine çıkabilirsek benim için mutlu günler. Yeni tüm zamanların en yüksek seviyeleri bence beklenebilir ve sermayenin son geçişi altcoin'lerden Bitcoin'e, ardından konsolidasyonu görürsünüz ve sonunda düşüş gerçekleşir. İşte o zaman Ethereum'un parlayacağını düşünüyorum ve Ethereum'un sekiz bin dolara veya yedi buçuk, yedi bin dolar bölgesine gitmesini göreceğiz. Neden Bitcoin'de bir yükseliş bekliyorum? Bunun nedeni altın, S and P ve Bitcoin arasındaki korelasyonlar. Yeşil çizgiyi açıkça görebilirsiniz. Bu S and P. Bu yukarı yönlü gidiyor. Altın bu günlük işlem mumunda üç bin altı yüz seksen dört ile yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Yani bu iki şey yukarı doğru gidiyor ve Bitcoin büyük ölçüde geride kalıyor. Bitcoin turuncu çizgi ve açıkça görebilirsiniz ki bu korelasyon mevcut. Bu çok olumlu bir korelasyon. Bitcoin ile bu ikisi arasında biraz farklılık var ve bence bu farkı kapatma ticareti olacak ve bu farkı kapatma ticareti Bitcoin'in döngüyü bitirmeden önce son rallisine girmesine neden olacak. Yani hala uzun değil, bunun gerçekleşmesini bekliyorum. Altcoin'lere gelince Bitcoin hakimiyeti hala yüzde elli iki ile elli sekiz arasında.
Şu anda en ilginç olan değil. Ethereum, eğer Bitcoin o son rally'yi görürse dört bin dolara kadar bir düzeltme görebiliriz. Birçok kişi bana Ethereum hakkında sorular soruyor ve bunu vurgulamam gerekiyor. dört bin dolara bir düzeltme gerçekten de çok çok endişe verici bir şey olmaz mı? Ve eğer bunu görürsek bu aslında bir üçlü tepe olur. Bu yüzden Benjamin Cohn boğa ve ayı piyasası destek bandını bekliyor. Neyse ki her gün boğa ve ayı piyasası destek bandı değer kazanıyor. Ama benim planladığım şey bir bot açmak. Eğer Ethereum, aslında şimdi ona desenkronize olmaya başlayacağım ama eğer Ether, Ethereum bu aralığa düşerse mümkün olduğunca fazla almak istiyorum çünkü genel olarak Ethereum'un yedi bin dolar seviyesine çıkmasını bekliyorum. Bu yüzden pozisyonumu oluşturmak ve ardından Ethereum yükseldikçe otomatik olarak kar almaya başlamak istiyorum. Ethereum'un hangi fiyatta zirve yapacağını bilmiyorum. Bunu bilmek imkansız. Bitcoin Ethereum korelasyonu nedeniyle sekiz bin dolar öngörüyoruz ama bilmek imkansız. Bu yüzden grid botlarının oldukça havalı olduğunu düşünüyorum. Yani bakın en düşük fiyat aralığını yapacağım. O aralığı yapacağım. Şey, e, ne diyoruz? üç altı şey üç nokta üç yüz altmış beş. Sanırım gitmek istediğim aralık bu. Evet. ikinci Ağustos'ta oluşturulan düşük seviye. Uh, hadi onu yapalım. Yani üç üç yüz altmış beş bu minimum aralık olacak ve şimdilik sekiz bin dolar koyacağım. Bu oldukça büyük bir ızgara olacak. Yani Ethereum, e, bakalım önerilen üç yüz otuz dört grid olacak. Evet, bu tamam. Hatta gridleri biraz daha artırabilirim. Size bunun nasıl çalıştığını gelecekteki videolarda açıklayacağım. Ticaret botlarının nasıl çalıştığına dair tam bir eğitim videosu yapacağım. Oldukça havalı bir video olacak. Bu yüzden kanalda kalın. Biliyorsunuz önerilenle gideceğim. Bence bu iyi. Sadece ücretleri ayarlamaya çalışıyorum. Böylece açmak çok pahalı olmasın. Bunu zamanlamanız gerekiyor. Önerilen genellikle oldukça iyi oluyor. Burada bakın bu aralığa düşersek Ethereum almalıyım. Şimdi almaya başlayacağım. Bot şimdi almaya başlayacak ve yukarı yönlü hareket etmeye başladığında satmaya başlayacak. Bence bu oldukça ilginç. Bence gerçekten ilginç bir kurulum. Eğer bu işe bin Amerikan doları yatırırsam sadece deneme amaçlı ve daha sonra metriklerle oynayabilirim. Sadece burada ne olacağını gerçekten merak ediyorum. bin Amerikan doları, evet, otomatik rezervim var. İki kat kaldıraç. İki kat mı yoksa üç kat mı yapmalıyım? Üç katın uygun olduğunu düşünüyorum. Üç katta tutacağım çünkü altcoin'lerle, gridlerle çok fazla kaldıraç yapmak istemezsiniz. Üç katı tamam. bin dolar. Şey, tetikleme fiyatı tamam. Kar al. Eğer oluşturursam bunun ilginç bir şey olacağını düşünüyorum. yüzde otuz virgül doksan bir Ethereum'a tahsis edilecek. U S D T yüzde on üç virgül beş olacak.
Rezerve yatırım büyük bir miktar olacak çünkü daha düşükten almaya devam etmek istiyor. Fiyat aralığı, bu iyi bir aralık. Tamam, sanırım bununla devam edeceğim. Tahmini tasfiye fiyatı yüz kırk dörtte Ethereum almaya başladığımız zamandı. Bunu beğendim. Tamam'a tıklayacağım. Bu botu minimum yatırımın altında ayarlayacağım. Gerçekten mi? Hayır, bunu yapmalıydım. Hayır, minimum yatırımdan az. Minimum yatırımdan az. Tamam, bin dolar yapmak istiyorum. Minimum yatırım. Peki ya dokuz yüz dolar yapsak? Oluştur, aritmetik, tamam. Tamam, işte böyle. Yani botumuz var. Detaylara gidersem botun işlevini ve yapılan işlemleri görebilmeliyiz. Şu ana kadar henüz işlem yok ancak bunlar oluşturacağı alım emirleri ve bunlar da şu anda sahip olduğu ilgili satış emirleri. Ethereum'un fiyatı ne kadar düşerse ekranda o kadar fazla alım emri görünür olmalı ve her alım emri tetiklendiğinde yukarı yönde ek bir satış emri tetiklenecek. İlginç. Hoşuma gitti. Bence bu potansiyel olarak çok iyi olabilir ve bununla ilgili daha fazla eğitim videosu yapacağım. Kulağa karışık geliyorsa biliyorum, burada ilk kez ticaret botları yapıyoruz. Kendinizi hazırlamak ve denemek isterseniz açıklamada dönen Pionex bağlantısı var. Bu denemeyi yapmak için ücretsiz para alacaksınız ve önümüzdeki birkaç gün içinde bu botları nasıl yapacağınızla ilgili bazı eğitim videoları yayınlayacağım. Bu fırsatı değerlendirdiğinizden emin olun. Bunun kesinlikle ilginç bir dip olabileceğini düşünüyorum. Nasıl gelişeceğini merak ediyorum. Bakalım, eğer iyi gittiğini görürsem o bota kişisel olarak daha fazla sermaye ekleyeceğim. Bu videoyu bitirmeden önce altcoin'ler, biliyorum Dogecoin geçen yıla göre daha uzun sürüyor ama bence Dogecoin'in zamanı yakında gelecek. Bence Chainlink'in zamanı da yakında gelecek. Bunların hepsi yükseliş işaretleri. Bugün Da Vinci'nin doğum günü partisine katıldım. Oldukça güzeldi. Arkadaşlar bakın, o, o gibi oldu.
Ee, bir saniye, sanırım altı.
Mutlu iki yüz altmış bin beş yüz altı yüz, Mutlu altı yüz, iki yüz altmış bin yedi yüz.
Teşekkür ederim. Bu sadece birkaç yıl geride olduğun anlamına geliyor.
Evet, aynen öyle. Da Vinci bugün iki yüz altmış iki, yedi yüz, beş yüz bin yaşına girdi. Bu yüzden Da Vinci'nin doğum günü kutlu olsun. Harika bir parti. Şey, harika bir parti değildi. Şöyleydi, şöyleydi, şöyleydi. Parti değildi. Güzel, güzel bir akşam yemeğiydi. Şaka yapıyorum tabii ki. Ama evet, bence, evet, Da Vinci biraz yaşlanıyor. Herhangi bir tür. Evet, her neyse, olan bu. Da Vinci'yi seviyorum. Da Vinci harika. Harika bir akşam yemeğiydi. Sadece şaka yapıyorum. O iki yüz altmış bin yaşında değil, sadece yüz yirmi yaşında. yüz on bin yaşında gibi görünüyor ama evet. O kadar komik değilim değil mi? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum ve bir sonraki videoda çok yakında görüşeceğiz. Her zamanki gibi hoşça kalın.